Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örgümüzün yapılışından bahsedeceğim. Modelimizi ilk baştan anlatmaya başlayamadım. Çünkü yine her zamanki gibi doğaçlama bir bluz olacak. Kolsuz ve yaka olacak. Çünkü bazı aşamalarına sonradan karar verdim. İlk baştan etek ucundan bu şekilde modelimizi başladık. Bir model boyunca yaptık. Arkası ve önü aynı şekilde başlanıyor. Sadece önü arkasından bir model fazla olacak. O şekilde başladıktan sonra sadece etek ucunda model olacaktı. Ben tam ortadaki bu modelimizi böyle yavaş yavaş küçülte küçülte, her sırada biraz daha küçülte küçülte azalttım. Yakaya kadar olan bölümde gittikçe yaprakları küçülterek minik bir yaprakla bitirdim. Bu şekilde bir bluz yapmak istedim. Modeli kendim uyguladım üzerine. Bu giden modelimizi kendim uyguladım. Normalde şu başlangıcındaki modeli bir şemada görmüştüm. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Modelimizin anlatışını daha sonra ayrı bir videoda göstereceğim, küçük bir parçada. Çünkü burada büyük örgüde zaman alacak bu model. Ben burada şimdi sizlere neyi anlatacağım? Bluzumuzun önünde V yakayı nasıl açıyorum onu göstereceğim. Bluzumuz düşük kol olacağı için kol oyma ya da artırma gibi herhangi bir durum yok. O sebepten dolayı kol anlatımı yok. Ben burada sadece şimdi önü ikiye ayıracağım. Bir V yaka. Evet, ipimizden bahsetmek istiyorum. İpimiz anti-peeling. Burada %100 anti-peeling akrilik demiş. Çok hoş, böyle saten gibi ipeksi bir dokuşu var. Çok harika bir dokusu var. Ben bu ipimizi çok sevdim. Onun için bundan bir bluz yapmak istedim. Ve bu parçayı başladım. Şimdi 5 numara misinalı şiş kullandım rahat örmek için. Sizler normal şişle de yapabilirsiniz. Kalınlığını daha da ince yapmak isterseniz şiş numarasını inceltebilirsiniz. Ben bunu ütüleyeceğim. Biraz dökümlü olmasını istediğim için 5 numarayla ördüm. Şimdi şöyle tam ortasını ayarladım ben. Örgümüzün tam ortası burası. Yakayı nasıl yapacağım onu göstereceğim. Öncelikle bu tarafa giden yakanın kesimini yapacağım. Daha sonra bu taraftakine devam edeceğim. Evet, şimdi yaka kesiminde bakın bu ortadaki bir ilmek iki kenara ortak kullanılacak. Şu an için bu ilmeğimizi örüyorum. Yanındaki ilmeği de ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bu düzle yanındaki düzü birlikte alıyorum. Burada herhangi bir kıvrılma olmaması için bu işlemi yaptım. Şimdi Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Geri dönüşümüzde yine kesim yapacağız. Arkadan geldik. Şimdi burada kesim yerine geldik. Önde bir ters örmüştük. Burada onu düz örüyoruz. Yanındaki iki tersi ördük ve döndük. Şimdi bu ilmeğimizi aldık. Yanından düzü ördük. Bu ters ördüğümüzü yine ters örüyoruz. Bu ilmeğimizi kesim ilmeği olduğu için sağdan sola yine bir kesim yaptık. Ve devam ediyoruz. Aynı şekilde sıra sonuna gideceğiz, geleceğiz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz burada. Sürekli bu ilmeğin yanından kesim yapıyoruz. Buradaki ilk iki ilmeği düz, yanındakini bir ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir görüntüye sahip oldu. Bu şekilde istediğimiz genişlikte açtıktan sonra ben şu anda kestiğim ilmek sayısını yeterli buluyorum. Çünkü bir bu kadar da bu taraftan kesilecek. Şimdi bundan sonrasını yaklaşık olarak şöyle parmak ölçüsü dersek bir 3 parmak daha örüp bluzumuzun ön kapağını bitireceğim. Santim ölçüsü verecek olursak da yaklaşık olarak 3-4, yani en fazla 5 santim kadar öreceğim. Ondan sonra bu omuzu bitirip bu tarafın kesimine başlayacağım. Şöyle bir kez daha bakın yakından göstermek istiyorum. Güzel bir kesim şekli. Kenardaki ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Üçüncü ilmeği ters, dördüncü ilmekle yanındakini birlikte kesiyoruz. Bu şekilde son kesimimizde yapalım. Bundan sonrasını düz örgü şeklinde öreceğim. Arkadan da gelirken aynı şekilde bu öndeki tersi arkada düz örüyoruz. Bakın böyle hoş bir yaka lastiği oluyor. Yani aslında lastik yok ama lastik varmış gibi. Lastik örüyormuş gibi yapıyoruz ama düz gibi görünüyor. Hoş bir görüntüye sahip. Şimdi şu kadar öreceğiz. Sonrasında burayı bitirip diğer tarafın kesimini de göstereceğim. Ters taraftan nasıl kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın yakanın sol tarafını bitirdik. Şimdi sağ tarafını yapacağız. Bunun için ipimizi tam ortaya bağlayalım. Burada bahsetmiştim orta ilmeği her iki tarafa kullanacağız diye. Buradaki ortadaki ilmeğin arkasından ipimizi bağlayalım, görünmesin bağladığımız yer. Evet, ipimizi bağladık. Burada şimdi bu ilmeğimizi şu şekilde bu şişe takalım. Ortak ilmek çünkü. Ve örgünün arka yüzünden Bu ilmeğimizi ters örüyoruz. Yanındaki ilmeği ters örüyoruz. Üçüncü ilmeği düz ve 4 ile 5'i ters örgü şeklinde tek seferde alıyoruz. Devam ediyoruz. Gideceğiz, geleceğiz. Tekrar kesim yapacağız yine diğer tarafta olduğu gibi. Evet, ön yüzden sıra sonuna doğru geldim yakaya kadar. Burada şimdi arka yüzde kestiğimiz ilmeği normal düz örüyorum. Yanındaki tersi ters, yani arkada düz örmüştüm. Kenar iki ilmeğimizi düz ördüm ve dönüyorum. Aynı şekilde kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmeği ters, düz ilmeği düz ve bakın dördüncü ilmekle beşinci ilmeği tek seferde ters örgü şeklinde alıp devam ediyorum. Diğer yüzde kesimleri ön yüzden yapıyorduk. Bu tarafta kesimleri arka yüzden yapıyoruz ki kesim işlemimiz kolay olsun diye. Bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Diğer tarafla aynı ölçüye gelene kadar. Şöyle ön yüzden bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi burada nasıl keserek gittik. Burada da aynı keserek devam edeceğiz. Aynı hizaya geldiğinde, aynı kesim sayısına ulaştığında burada da kesimi bırakıp düz devam edeceğiz. Son olarak yine son sıralarını bir kez daha göstereceğim.